Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ordu'yu şehrimizi ziyaretinin doksan sekizinci yıl dönümü çeşitli programlarla kutlandı. Programda konuşan Başkan Aşkın Tören, on dokuz Eylül'ün gazilerimiz için bir şeref günü, ordumuz ve şehrimiz adına ise bir gurur günüdür dedi.
Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şehrimize gelişinin doksan sekizinci yıl dönümünü hep birlikte kutluyoruz. Binlerce yılın birikimi olarak kurulan Cumhuriyetimizin asırlık hikayesinin verdiği özgüvenle, milli şuurla, gelecek yeni yüzyılların ufkuna doğru yürüdüğümüz böylesi bir zamanda kutlamayı bir övünç kaynağı olarak görüyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Türk milletinin kazanmış olduğu zaferlerin önemini nice cansiparane mücadeleler neticesinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin inkişafı adına yapılan inkılapları vatan ve millete vakfedilmiş bir ömrün en zarif tezahürlerini Aziz Atatürk'ün Anadolu'nun çok büyük bir bölümünü kapsayan yurt gezileri çerçevesinde değerlendirmek gerekir.
doksan sekiz yıl önce on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde şehrimize gerçekleştirmiş, bugün Altınordu Hükümet Konağı olarak kullanılan tarihi binayı da ziyaretiyle şereflendirmiştir. Binbir emekle kurulan Cumhuriyetimizin lideriyle görüşmek ve bir arada bulunmak da şehrimiz için bir onur vesilesi olmuştur.
Yapılan protokol konuşmalarının ardından günün anlamını yansıtan şiirler okundu.
Sarmıştı karanlık. Onu yırtıp atan o. Soğuyan kanlara bir başka hararet katan o.